Şimdi kiminle devam ediyoruz? Resul Dindar'la devam ediyoruz. Kendisi o kadar güzel, o kadar mütevazi bir insan ki Jale'nin Aynası ekibi olarak kendisini tanıdığımız için çok mutluyuz. Eğer bizi şu an izliyorsa kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bırakın biz onunla röportaj yapmayı, o bizle röportaj yaptı. Evet, hep birlikte izleyelim mi? Kendisini izleyelim efendim. Muhteşem, keyifli bir röportaj oldu.
Işıklar içinde kaldı, yandım efendim.
Karadeniz müziğinin sevilen ismi Resul Dindar, Avusturya'ya ayak basar basmaz karşısında Jale Kaynak ürünü buldu. İşte keyifli anların yaşandığı Resul Dindar röportajımız.
Resul Dindar yanımızda bugün. Neler söyleyeceksiniz? Siz galiba Avusturya'ya ilk defa geliyorsunuz. İlk defa.
Yok hayır, daha önce de geldim.
Geldiniz mi daha? Aa, çok çok kötü oldu.
Ha, o zaman Arena otuz dört değil, Kulüp otuz dörttü.
Evet.
Ee, oraya iki defa gelmiştim değil mi?
Şimdi Arena Resul Bey bizim oraya artık alıştı.
Bu üç oluyor.
Devam.
Evet, devam, devam, devam.
Ben üç, dört, beş olmuştur bu.
Artık kendi mekanı gibi geliyor.
Çok özür dilerim. Ben arada ben arada böyle birazcık piyasada geri çekildim.
Eyvallah.
Ufak bir oğlum var. O arada demek ki amin cümlemizinkine arada bir takım şeyleri kaçırmışım.
Allah bağışlasın.
Şimdi sizi yakalamışken her şeyden önce canlı canlı bir şarkı isteyebilir miyim?
Oo.
Kısacık, azıcık.
Sazlar sazlar.
Sazlar, sazları istiyoruz. Kısacık.
Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir.
Yüreğiniz, alkış, alkış ya, kocaman alkış.
Devamını akşam söyleyeceğim ben.
Bize kısa konser verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Jale Hanım bu parçaya
İsmail, seni tebrik ediyorum.
Sağ ol. Teşekkürler.
Böyle değerli sanatçılarımızı buraya getiriyorsun, bizlerle buluşturuyorsun.
kendisi zaten değerli. Biz, biz, biz zaten kendileri değil.
Yok ya, biz geliyoruz zaten. O çağırmadı.
Siz mi geliyorsunuz?
Kendileri geliyor.
<laughs> Yok yok, şaka yapıyorum.
<laughs> Ama bu parçayı akşam çok isteyeceğiz.
Sağ olsun.
Evet.
Çünkü basılıyor. Yüreğime bastılar bu parça.
Evet, çok güzel ya.
Eyvallah.
Değerli izleyicilerimiz, iki bin on üç yılında grubundan ayrılıp bir Nisan'da ilk albümünü...
Ayrılmadım.
Ayrı...
Ayrılmak zorunda kaldım.
Ya, ya kıyamam ben sana.
<laughs>
Bak ne kadar mütevazi. bir Nisan'da ilk albümünüzü çıkardınız sanırım. iki bin on üçtü. Doğru mudur?
Oo, iyi çalışmış. <laughs> Evet, aynen.
Ben dersime iyi çalışıyorum arada.
Sen bana geç kaldın, ben sana erken. Tutuştu dünyamsın Geceler vaktimiz varken.
Jale ne yapıyorsun? Uzun zamandır kayıpsın, yoksun.
Evet, e, maalesef kayıptık. E, çocuk büyüttük arada. Olmadı.
Kaç, ne oldu? Yaş ne oldu? Kaç, kaç yaşında çocuk?
Çocuk mu? Çocuk iki buçuk yaşında.
Maşallah ya.
Benim yaşım mı?
Sen kaç yaşındasın Jale'cim?
Ee, ben Ajda Pekkan'ın ben Ajda Pekkan'ın yolunda gidiyorum.
Seni şimdi tabii sevenler, takip edenler için.
Ee, benim yaşım yok.
Yaşın yok. Ama hakikaten şeysin, güzel, bakımlı, çok iyisin.
Yaşım yok.
İyi görün, iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Enerjin çok güzel. Bu konuda ne diyorsun?
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Peki Jale bize, Jale bize bir şarkı söyler mi acaba? Jale bize bir şarkı söylese.
Jale'nin şarkı için sesi yok ama güzel şiir okur.
Bence dünyadaki bütün sesler güzeldir. Sadece onu e, iyi e, kullanmak lazım. Ya da e, duyan için bence geçerli o. Bence sesin güzeldir ya.
Ee, ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, son günlerde şu sözleri söylüyorum.
Mikrofona yaklaşır mısın?
Bir gün bana gelirsen sessiz gel. Haber vermeden gel. Çünkü yaralarım o kadar derin ki sen de benim yaralarımdan yaralanırsın. Kapıyı çalmadan gel.
Oo.
Çok güzel bir şarkım da var. İsterseniz onu size armağan edebilirim.
Olur.
Yani o sözlü şarkılı hazır. Böyle ekranlar önünde e, bana e, menajerinizle birlikte konuşacağım. E, size yollayacağım onu.
Değerlendirelim bir bakalım.
Değerlendirelim. Evet.
Sözleri tabii olur. Güzel bir beste yaparız onun üzerine.
Yani e, bestesi de hazır.
Bugün çok güzel hava ya.
Evet, çok güzel. Burası çok... Jale'nin aynasını izliyor musunuz?
Hiç denk yani ben televizyon çok fazla izleyemiyorum.
Ha, ama bundan sonra Jale'nin aynasını izleyin. Bir soru soracağım size.
Tamam.
Sor.
Neden aynası peki?
Çünkü hepimiz birbirimizin aynasıyız.
Her herkes kendini aslında görmek, görebilir diyorsun.
Hepimiz birbirimizin aynasıyız. Evet.
Hmm.
Aynada görmek güzeldir insanın kendisine. Hatalarını, doğrularını, yanlışlarını.
İyi bir mesaj. E, ironisi güzel.
Yani evet öyle. Öyle görüyorum.
Çok teşekkürler Jale'cim e, bugün için.
Ben size teşekkür ederim. Enerjiniz çok güzel. Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Efendim, böyle güzelliği kaçırmayın. Ben kendisini gördüğüm, tanıdığım için çok mutluyum. Eşine de buradan sevgiler, saygılar. Muhteşem bir eşiniz var. Allah sizi bir ömür boyunu mesut etsin inşallah. Jale'nin aynasında bugün bomba.
İnşallah. Senin de.
Size teşekkür ediyoruz. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.